Sevgili dostlar merhaba. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Takipçilerimiz yoğun bir şekilde hem bizi tanıyan dostlarımız telefonla arayarak ya bu çadır nereden çıktı? Sizde karavan vardı, ne, ne bu değişiklik falan gibisinden sorular soruyorlar. Evet doğrudur. Biz karavanımızı iki sene doya doya kullandık ve sattık. Bir de çadır ve kamp hayatını deneyimlemek istedik. Bunun için ilk önce çadırı aldık ve biliyorsunuz takipçilerimiz çadır videosunu yayınladık. Şimdi de çadır ve kamp hayatında kullanılacak kamp malzemeleri nelerdir? Nelere ihtiyaç var? Bunların hangisi fiyat performansı olarak daha iyidir? Araştırmalarımızı yapıp sizlerle paylaşıyoruz. Ve bugün de bunlardan en önemlisi bence bir buzdolabı. Olmazsa olmazlardan biri. Çünkü uzun bir süre kalacağız. Alacağımız ürünlerin sağlıklı ve dayanıklı bir şekilde kalabilmesi için bu buzdolabının olması gerektiğini araştırdık ve bulduk. Bunun için de bir fiyat performans araştırması yaptık. O da Demmon üzerinde karar kıldık. Demmon marka bir ürün aldık. Onun şu anda size tanıtımını yapmak istiyoruz. Evet sevgili dostlar, bahsetmiş olduğum ürün bu. Hepsi burada üzerinden aldık ve gerçekten ciddi bir araştırma yaptıktan sonra bu ürünü almaya karar verdik. Şimdi bu ürünün size tanıtımını yavaş yavaş yapacağım. İlk önce bir kutunun içerisindeki ürünün bir açılımını görelim. Neler var, nasıl gelmiş. Evet sevgili dostlar, ürünümüzü kutu içerisinden çıkardık ve bizi böyle bir güzellikle karşı karşıya geliyoruz. Şimdi bu ürünü tercih etmemizdeki en büyük etkenlerden bir tanesi Demmon'un hem yerli malı olması, yani yerli malı olması derken ürün Çin'de üretiliyor ama firma yerli. Demmon iki bin on iki yılında kurulan oto yedek parça ve dış ticaret limited şirketi olarak kurulmuş. Bünyesinde ticari araçların aydınlatma, webasto, araç içi buzdolapları, klimalar gibi ürünleri üreten bir firma. Demmon aynı zamanda bunların otuz litre, kırk litre, elli litre olmak üzere tek kapaklı ve çift kapaklı şekliyle üretimlerini yapıyor. Nerede yapıyor bunları? Dediğim gibi Çin'de üretiyor ve ülkemize getiriyor. Biz de bu firmanın ürünlerine güvenilirliğini araştırarak bunu almaya karar verdik. Bizim Demmon elli litreyi tercih etmemizdeki en büyük etkenlerden bir tanesi Tabii eşim e, Selda'nın da çok büyük katkısı oldu bunu tercih ederken. Niye bunu alalım çift kapaklısını, işte neler bizi bunu da daha iyi kullanırız, tek kapaklı olursa ne olur gibisinden bayağı bir araştırma yaptıktan sonra çift kapaklıyı almaya karar verdik. Çünkü ara, şimdi içinde biraz sonra size tanıtacağımız noktada göreceksiniz. Kullanım amaçları bize daha uygun olduğu için biz sadece elli litreliğini tercih ettik. Tabii ihtiyaca göre otuz, kırk, elli tek kapaklısını da alabilirsiniz bunun. Bizim tercih etmemizdeki en büyük nedenlerden bir tanesi ihtiyaçlarımızı karşıladığı için. Ürünün dış yüzeyinde ilk karşılaştığınızda bir sağlamlık duygusu veriyor. Plastikleri gayet başarılı. Sağlam hissiyatı var. Buradaki en güzel yönlerinden bir tanesi de şu kulpların şu sesle birlikte kapanıyor olabilmesi. Hiçbir boşluk yok. Gayet başarılı bir şekilde yapılmış. Buradaki e, en büyük özelliklerden bir tanesi de bildiğiniz evdeki buzdolabı neyse aynısını da buraya uygulamışlar. Hatta puzzle buzdolapları olarak da düşünebilirsiniz. Burada isterseniz tek bölmeyi dondurucu, tek bölmeyi soğutucu, isterseniz ikisini birden soğutucu ya da ikisini birden de dondurucu olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu seçenekleri size yaptırıyor. Buradaki e, plastiğin içindeki en bariz e, güzelliği de Alman mikro hücresel köpük yalıtımı ile kaplanmış durumda. Yine dış yüzeyinde göreceğimiz e, en güzel özelliklerden bir tanesi de kompresörünün, şu bölgedeki kompresörünün gayet başarılı ve korunaklı bir şekilde kapatılmış olması. Havalandırma menfezleri şuradan gözüküyor. Şöyle alt kısımdan biraz kaldırayım. Şu menfezleri görün diye. Evet. Kompresör burada. Ondan sonra tutamak yerleri de gayet ergonomik. Tuttuğunuz zaman gayet rahat bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Hiçbir kayma etme yok. Şu bölgede de yine geleceğiz biraz sonra açıklamasına. Dijital göstergesi var. Sizle birlikte naylonu da açalım buradan. Yine bu dijital göstergenin şu, tam bu noktada telefonlarınızı şarj edebileceğiniz beş watt bir amper şeklinde bir nokta koymuşlar buraya da. O da gayet başarılı. Kamp yerlerinizde rahatlıkla telefonunuzu buradan şarj edebilirsiniz. Firma yetkililerinden aldığım bilgiye göre e, bunu diyor dışarıda kullanacaksanız eğer diyor mutlaka otomobillerde kullandığımız güneşlikler var ön cama koyduğumuz. Onları üzerine örtün, ısıyı daha rahat bir şekilde koruyabileceğini söylediler.
Yine emniyet açısından firma kırk beş derece bir eğime geldiği zaman kamp alanlarında insanların başına ne geleceği belli olmaz. Kendini otomatik olarak kapatıyor. kırk beş derece eğime geldiği zaman şu şekilde kaldırıyorsunuz. Tam kırk beş dereceyi bulduğunuzda bir emniyet olarak kendisini kapatıyor. Bu da güzel bir özellik olarak yapılmış. Sevgili dostlar, yani kısaca evimizdeki buzdolabı başta da söylediğim gibi neyse bu da aynısı, gazlı kompresörlü bir buzdolabı. Sevgili dostlar, yine firma yetkililerinden aldığım güzel bir bilgi var. Burada kullanmış oldukları kompresör, yani bu makinenin can damarı buradaki kompresör. Bunun L G firmasında üretildi. Sadece L G markasını vurmayarak fiyatta biraz daha düşük, e, tutmaya çalıştıklarını belirttiler. Kompresöre kesinlikle güvenin diyorlar. Kolay kolay problem çıkartmaz. Desibel açısından da çok iyi. Desibel derecesi yirmi. Gayet sessiz. Huzurlu bir şekilde çadırınızda, arabanızın içerisinde kullanabiliyorsunuz. Bir de yine firma yetkilisi, e, bir konudan bahsetti. Ben de sizlerle birlikte bakıyorum şu anda. Bunun altında, yani buzdolabımızın altında, altı da şu şekilde. Şurada kare kodu var. Bunu cep telefonunuzdan okutarak garantiyi başlatabileceğinizi söyledi. Biz birazdan bu uygulamayı yaparak garantimizi başlatacağız. Dışı ile ilgili şu anda söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi bir de içine geçelim. İçinde neler var onları konuşalım. Evet sevgili dostlar, kapakları şu mandallardan tutarak açalım. Bakalım bizi ürünün içerisinde nelerle karşılaşacağız. Onları bir görelim. İlk açılışta bizi içinde şöyle bir kutu karşılıyor. Otomobillerde kullanabileceğimiz bir çakmaklık fişi var. Bu kablonun da dokuz metreye yakın olduğunu söyledi yine firma yetkilisi. Bu çıktı. Onun yanında evet, garanti değil de ürünün tanıtan bilgiler var ama tamamı ben de sizlerle birlikte görüyorum yine İngilizce. Bu Demmon'un bence acilen bir el atıp kesinlikle bunu Türkçe'ye çevirmesi gerekiyor ve okuduğumuzu anlamamız için. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Bu arada biz sevgili dostlar iki yüz yirmi volt elektrikle de bunu kullanacağımızı düşündüğümüz için hepsi buradan yine Demmon olarak yazıyor ama ben Demmon marka bir ürün bekliyordum. iki yüz yirmi voltu kullanabilmemiz için şöyle bir iki yüz yirmi voltu, voltu dönüştürücü bir adaptör aldık. Ee, hepsi buradaki ilanlarda sanki Demmon markaymış gibi algılıyor ama değil. Şu bir markaya geldi bize. Ama yaptığım araştırmalarda da bunun gayet başarılı olduğunu gördüm. Biz de bunu kullanacağız. Evet, ürünün içinden çıkan bunlar. Şimdi ürünün içine bakalım. Şurada bizi bir su tahliye tapası karşılıyor. Şu şekilde çıkıyor. Herhangi bir kirlenme aşamasında bunu rahatlıkla çıkartıp şu şekilde de itiyorum yerine.
E, temizliğini yaparak kapatabiliriz. Şu bölgede bir tane aydınlatma lambası mevcut. Bu da e, gece karanlıklarında gayet rahat bir şekilde işimizi görecek. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi adaptörümüzü taktık. Gayet sessiz vaziyette çalışıyor. Zaten yirmi desibel olduğunu da belirtmiştim. Varla yok arası bir şekilde sizi rahatsız etmeyecek şekilde uyurken bile gayet nefis bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Gelelim buzdolabımızın içine neler yerleştirebiliriz'e. Ben bir ön hazırlık yaptım. Şu şekilde iki tane iki buçuk litrelik şu görmüş olduğunuz şişe boyutunda yan yana birer tane birer buçuk litrelik ve bir litrelik olmak üzere, hatta buraya da yine bir tane sıkıştırabilirsiniz. Bu boyutlar, yani kafanızda bir şeyler oluşsun diye bunları örnek olarak veriyorum. iki, dört, altı hatta yedinciyi de buraya çok rahat bir şekilde içeceğinizi sığdırabilirsiniz. Dondurucu bölümüne ise bir tane dondurma kabı, yine hep, hepimizin evinde olan hızlı gıdalar, bir tane daha yine aynı şekilde, şu şekilde üç tane, hatta bir tane daha ince bir şey koyulabilir buraya. Buraya da yine bir su şişelerinizi rahatlıkla koyabilirsiniz. Gayet yeterli bence. Tabii herkesin ihtiyacı değişebilir. Benim için şu anda yeterli gibi gözüküyor. Kapatalım kapaklarını. Şık bir vaziyette istediğimiz noktaya bunu koyabiliriz. Daha önce bahsetmiştik otuz kırk elli litre seçenekleri var diye. Bu taban genişliği tüm bu modellerinde aynı. Sadece bu litre derinliğini fark ettiren bize boyu. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Yani otuz kırk elli olduğu zaman taban genişleyecek diye bir şey yok. Sadece yükseklik değişiyor. Bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi girelim dijital ekrana. U S B'den bahsetmiştim sevgili dostlar. Dolabımızın bence en güzel özelliklerinden bir tanesi de aracın aküsünü koruma özelliği. Şu işaretten bahsediyorum. Bu araca takıldığı zaman takip edilmesi gereken güzel özelliklerden bir tanesi. Üretici firma aracın akü değerini en max koruma için H'yi seçin diyor. Diğer bu ne demek şimdi?
H on bir nokta bir akünün güç değerini buraya kadar koruyabiliyor. Sizin akü gücünü tekrar aracı çalıştırmak istediğinizde en makul değeri vermeye yarıyor. Ve dolap kendini kapatıyor. O değerin altına düştüğü, düştüğü zaman kesinlikle kendini kapatıyor ve sizin aracınızı koruyor. Marşa bastığınızda sürprizlerle karşılaşmanızı da engellemiş oluyor. Bir de L modu var. O da on nokta bire kadar aküyü yine koruyor ve dolabı ve değere düşünce bu on nokta bir altında değere düşünce akü bitmesin diye yine aynı şekilde kendini kapatıyor. Ama dediğim gibi en ideal çalıştırma değeri akünün on bir nokta bir olan H seçiminin yapılması. Sevgili dostlar, dijital ekranın kullanımı gerçekten çok rahat ve okunaklı vaziyette. Size şöyle tarif edeyim. Şuradaki L ve R harfleri İngilizce left ve right'ın kısaltılmışı. İlk önce L'yi ayarlamak istediğimizde artıya geliyoruz. İsterseniz buradan yükseltiyoruz. Eksiden de istediğimiz dereceye getirerek dört derece olsun bırakıyoruz. Ve şu anda yanıp sönmesi bittikten sonra bizi dört dereceye getirecek. Şu anda eksi birde dörde onu taşıyacak. Bu işlem bittikten sonra R bölümünü yapmak istediğimizde, tekrardan derecesini ayarlamak istediğimizde ilk önce ayar tuşuna bir dokunuyoruz. Maksimumda şu anda. Yanıp sönmesi bittikten sonra artıya dokunuyoruz. Yukarısı yanıp sönüyor. Tekrar bu ayar düğmesine dokunduğumuzda gördüğünüz gibi eksi yirmi yanıp sönüyor. İsterseniz bunu buradan düş, artıyla düşürebilir. Eksiyle tekrardan buradan istediğiniz dereceye getirebilirsiniz. Biz eksi yirmide kalsın istedik. Yanıp sönmesi bittikten sonra bize istediğimiz dereceye getirecek. Kullanımı dediğim gibi çok basit ve kullanışlı. Bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, firma yetkilisiyle görüştüğümüzde ben özellikle ne kadar bir elektrik harcadığını merak ettim. Onlar da yirmi dört saatte seksen beş doksan amper maksimum çalıştırmada bir elektrik harcaması olabileceğini ve bunun da gayet makul olduğunu söylediler. yedi veya sekiz saatte çok iyi derecede araba aküsünden, yani arabaya taktığımızda soğutabildiğini belirttiler. Diyelim ki tam kapasite soğuttuk, elektrikler gitti. Kapakları fazla açmadan çok rahat yazın bir bir buçuk gün, kışın da iki güne kadar içindeki ürünleri soğukluğunu koruyabildiğini belirttiler yine. Bunları ben deneyimlemedim. Sadece o arkadaşlardan aldığım bilgiyi size aktarıyorum. Yine güzel bir özelliği de telefon uygulamasından dijital ekrana hiç kullanmadan uzaktan demmonuzu kontrol edebiliyorsunuz. Bunu da Car Fridge Freezer diye bir uygulaması var. E, te-, cep telefonunuza bunu yazdığınız zaman çok rahat karşınıza çıkıyor ve cep telefonunuza kullanarak bütün biraz önce dijital ekrandan sizlere anlatmış olduğum artı, eksi değerlerini seçerek ürününüze uzaktan hakim olabiliyorsunuz. Evet sevgili dostlar, şu anda dolabımızın içerisine dondurucu bölümüne koyduğumuz suyun donup donmadığını kontrol edeceğiz. Saat beşte taktık. Saat on bir ve kapağı açıyorum. Sesi duyuyorsunuz. İçi tamamen buzlanmış. Ve şu anda eksi on yedi dereceye getirmiş durumda dondurucu bölümünü. Gördüğünüz gibi. Yani kısacası Demmon bunu gerçekten yapmış. Gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Gördüğünüz gibi dondurmuş. Eksi on yedi derecede daha yirmi dereceye geldiğinde büyük bir ihtimalle tamamen donmuş olacak. Gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Evet sevgili dostlar, bu da gece karanlığında buzdolabımızın içinin aydınlık derecesi. Gayet güzel bir şekilde içindekilerini görebiliyorsunuz. Ama bunun burası bu şekilde, bu büyük olan tarafı rahat bir şekilde ışıklandırma, aydınlatma varken bizim dondurucu olarak ayırdığımız tarafta bu ışığı koymamışlar. Bu bir eksiklik olarak değerlendirilebilir. Aslında olsaydı daha güzel olurdu. Aydınlatması da bu şekilde. Sevgili dostlar merhaba. Bu sefer de aracımızın içerisinde elli litrelik Demmon marka buzdolabımız nasıl duruyor? Sizdeki araç buna uygun mudur? Bunları birebir görmeniz için videonun bu bölümünü de bu şekilde çekmeye karar verdik. Arabamız Chery Tiggo yedi Pro. İçerisinin genişliği de şöyle bir gösterelim Mert'eli. Bu şekilde. Şu görmüş olduğunuz panzotumuz vardı. Buraya takılı olan, ama bu onunla birlikte, e, kesinlikle Demmon elli litre sona kadar yaklaşmadı. Bunu çıkardık ve bu şekilde çok güzel bir şekilde buraya oturdu. Aracımız şu anda kapalı. Taktık. Çakmaklık girişi de tam şurada. Ama gördüğünüz gibi başlamadı. Mutlaka aracımızın start stop düğmesine basıyorum. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi çalıştırmayı başlattı. Şu anda devreye girdi, çalışıyor. Aynı zamanda da akünün derecesini de bize burada gösteriyor. Şu anda dört kademede, e, burayı dijital ekran tanıtırken de söylediğim gibi H modunda Eco'ya aldık ve bu şekilde çalışmasını devam ettiriyor. Ama aracı çalıştırmadığınız zaman belirli bir noktadan sonra Demmon'un bence en güzel özelliklerinden bir tanesi kendini kapatması ve aracın aküsünü korumaya alması. Bu çok hoşuma giden bir özellik oldu. Araçta da kullanım şekli böyle. İyice bir gösterelim Mert Ali. Yani bu ürünü aldıklarında hangi araca sığdırabileceğinizi kesinlikle kafanızda belirleyin. Ona göre alın çünkü ürün o kadar küçük değil. Bagajın neredeyse yarı kısmı gidiyor gibi oluyor. Yeterli bir bilgi olmuştur herhalde. Videonu sonlandırmadan önce bu görüntüyü de sizle birlikte paylaşmak istedik. Hoşça kalın.